Evet, herkese TecnoMans'ten merhaba. Bugün elimizde iPhone 6 var. iPhone 6'nın kutu açılımını ve biraz incelemesini yapacağız. Ve iPhone 6 Plus'ın kutusuyla biraz karşılaştıralım isterseniz ilk başta. iPhone 6'nın bildiğiniz gibi ekran boyutu 5.5 inç. Gerçekten büyük bir ekran yapmışlar. Tablet gibi. iPhone 6'nın ise 4.7 inç. Kutu farkı gerçekten bayağı büyük. Eski kutulardan da gerçekten büyük. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle tutalım. Şu arkası. İkisi de 16 GB. Şöyle bakalım. Şöyle. Bunun üzerinde yazılar yazıyor çünkü App Store'dan aldığımız için yazılar yazıyor. İlk gün almıştık. Ondan dolayı böyle yazılar yazması normal. Şimdi gerçek konumuz olan iPhone 6'ya dönelim. İlk önce bir kutuyu inceleyelim istiyorsanız. Kutu sade bir kutu yapmışlar. Sade sade diye sadeleştirmişler bayağı. Resmi falan kaldırmışlar. Eskiden bildiğiniz gibi resimler vardı kutuda. Resmi kaldırmışlar. Bir kabartma koymuşlar görebiliyorsanız. Kabartma koymuşlar. Önü sade bir kutu olmuş. Yan tarafta iPhone. Arkada 16 GB'lık modeli ve bazı bilgileri falan yazıyor. Burada iPhone yazıyor. Üst ve alt kısmında yazmıyor. Eski iPhone'larda 6 mı 5 mi falan burada yazıyordu. iPhone'da yapmamışlar. Bayağı kutuyu sade yapmışlar. Sade, güzel yapmışlar kutuyu. Sorun değil bizim için. Evet, karşımızda iPhone 6. Ben tabii daha önce de açtığım için, kullandığım için normal jelatin olması, olmaması. Şöyle açalım. Şimdi şöyle bir kenara koyalım. Bir bakalım. Bildiğiniz gibi iPhone 6'nın kamerası çıkıntılı olduğu için normal olarak buraya da bir boşluk yaparak kutuda düz durmasını sağlamışlar. Güzel olmuş. Zekice. Dizaynı Kaliforniya'da yapılmıştır diyor Apple'ın. Bakalım. Cep şeklinde yapmışlar. Neleri var bakalım. İşte kullanma kılavuzları. Burada stickerları Apple'ın klasik her zaman veriyor. Yani her nasıl diyeyim, her modelinde veriyor bunları. Ve bildiğiniz gibi aparatı iPhone'ların klasik sim takma için yapılan aparatı. Bakalım. Burada bildiğimiz gibi iPhone 5'ten beri devam eden bir adaptör. USB kablosu yani. Adaptörü.
Burada bir mikrofonu. Güzel ses veriyor gerçekten. Yani hoş, güzel bir ses veriyor. Bu da iPhone 5'ten beri zaten böyle. İsterseniz kutu açılımını bir yere bırakıp biraz telefonu bakalım. Telefonu açalım istiyorsanız. Telefonun bir dizaynına bakalım. Telefon ince, 6.9 milimetrelik bir telefon kalınlığı. 4.7 inçlik bir boyutu var. 4.7 inçlik boyutu var. Diğer iPhone'lardan zaten en büyük gelişmesi iPhone'un ekranı büyütmesi. Herkes bundan mutlu. Çünkü ekranını büyütmesini istiyordu herkes. Ekranı gerçekten küçük yapıyordu. 4 inçti iPhone 5s'in ekranı. Küçük yapıyordu, büyütmelerini istiyorlardı. Kullanıcıları dinlediler ve büyüttüler. Kamerası 8 megapiksellik bir kamerası var her zaman gibi. Fakat daha güzelleştirmişler, yani özelliklerini arttırmışlar. Burada iki flaşımız var. Burada mikrofonumuz var. Videoda dışarıdaki sesi daha iyi alsın diye. Şurada her zaman gerekli olan, her zaman iPhone'larda gördüğümüz fakat değiştirilmiş bir şekilde koyulan uydu. Yani anteni var. Yanlış söyledim. Anteni var. Anteni hoş durmuş mu? iPhone 5s'te daha güzel yapmışlardı. Ama olsun. Güzel olmuş. On off tuşu yukarıdan yana alınmış. Değişiklik. Neden? Çünkü telefon tutuşu yani buraya gelip yapmayalım diye yana almışlar. Güzel olmuş bence. Burada sim kart girişi. Şuraya bakalım. Burada ses azaltma, arttırma, açma, kapama tuşu. Güzel. Bakalım telefon açıldı. Şöyle hemen girelim. Şöyle hemen girdik. Telefon dediğim gibi 4.7 inç bir boyutu var. Güzel bir telefon. Boyutu da çok güzel. Burada 1.2 megapiksellik bir ön kamerası var. Burada Touch ID'si var. iPhone 5s'ten beri devam eden Touch ID'si var. iPhone 5s'te daha yavaş açılıyordu Touch ID ile. Artık daha hızlı. Yani hızlandırmışlar. Daha sonra burada iPhone 6'da 750p'lik bir ekranı var. Yani 750 p'lik aynen bir ekranı var. Neden bu kadar küçük tutmuşlar? Çünkü yani pil ömrünü arttırmak için, daha çabuk bitmesin diye ömrü pilin. Akıllıca yapmışlar. iPhone 6 Plus'ta bildiğiniz gibi Full HD bir ekran var. Çünkü onda pil daha büyük olduğu için yani aynı iPhone 6 ile aynı gidiyor pil ömrü neredeyse. iOS konusuna gelince telefonda iOS yani çok fazla güncelleme olmaya başladı. Yani çünkü iOS 8 geldiğinden beri bazı hatalar oluştu. Bundan dolayı da güncellemeler arttı.
Ama yani düzeltiyorlar yavaş yavaş artık. Düzeltecekler. Telefonun şu alt kısmını söylemeyi unuttum. Bakalım hemen. Alt kısmında 3.1 milimetrelik bir jack girişi var. Bir mikrofonu var. Bir bildiğiniz gibi USB girişi var. Ve 6 tane nokta mikro hoparlörü var. Hoparlör güzel olmuş. Güzel bir hava katmış telefona. Şimdilik bizden bu kadar. Detaylı incelemeleri daha sonraki günlerde gelecektir büyük ihtimalle. İsteğinize bağlı olarak iPhone 6 Plus'ın da kutu açımı ve incelemesini yapacağız. TecnoMans'ten herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.